25 Ekim Cumartesi. Şimdi bizim köye gidiyoruz. Zamanımız kalırsa Selvi Baba ziyaretine gideceğiz. Kimle gideceğiz? Kürşat Hoca ve görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz sayın seyirciler. Sami abime denk geldim. Şimdi Sami abimi göreyim. Sonra da Kürşat gelirse gideriz.
Açaydım kollarını gitme diyeydi.
<laughs> Kürşat Bey hocam geldi.
Gitme diyeydi. Vay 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 vay.
<laughs>
Oo.
Şimdi yola çıkacağız.
Otobüse yok yok dursana.
Abi durakta durmuşsun ha, ceza yazarlar.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz. Semih de geliyor. Şimdi Kürşat Hoca, Semih çıkıyoruz.
Bugün gerçek bir bisikletle tura çıktım.
Oyuncak bisiklet yok. <laughs> Sana sağlığın cipi çarpmış. Oradaki sağlık cipi buradaki cip değil tabi. O sağlık hastanenin cipi demek istemiş. Gidiyoruz şimdilik. Tabi bu tur öyle spor işte mesafe, zaman turu değil. Keyif turu, eğlence turu, kahvaltı turu. Yani bir nevi köyde kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Ama arabayla değil, bisikletle. Şimdi
Bir şey dememiş. Buna hiçbir şey dememiş.
Poyraz'dayız. Burada şehitler anıtındayız.
Biraz böyle moralleri bozuk.
Tam böyle geldik. Burada iki tane elma <laughs> bırakmışlar bize.
Bırakmış, hakikaten çok ince düşünmüş.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar. Biz yiyeceğiz. Daha sahibi var yok onu bilmem. 5 dakika mola verdik. Sağ olsun elma bırakmışlardı, yedik. Şimdi Çakmak rampasına doğru çıkıyoruz. 9'da tam neredeydik? Keban ışıklarının oradan çıktık. Saat 10. Büyük ihtimal 11'e 10 kala ya da 10.30 gibi bahçede oluruz. Köye geldim. Annem bize patile ekmek yapmış sağ olsun. Eline sağlık anne. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar tam 11'de burada oldu. Önden geldim. Bahçede çay koydum. Şimdi Alperen kardeşimiz var. Onu da yolda bulduk. Yolda yakaladık. O sağ olsun burada çay demlemiştir.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Ve geldik Çakmak'ta muhteşem kahvaltıya.
Evet, annesi hazırladı.
Evet. <laughs> Hemen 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 yaklaşıyorum.
<laughs> Şöyle bir yaklaşalım.
Hemen. Ev ekmeği taze patile.
Bir daha gel.
<laughs> Ömer. Ömer biz yiyoruz Ömer. <laughs> Sami abi sen de gelmediğine pişman olursun.
Adamın işi var, gelemez. Nasıl gelsin ya?
Evet.
Bizim
Kahvaltımızı yaptık. Çıkıyoruz. Sağ olsun annemin, Selva'nın eline sağlık. Alperen bizden önce çıktı çünkü o Keban'a gidecek. Biz farklı bir yere gideceğiz. Hoş çocuk. Allah işini gücünü rast getirsin. Artık bizim de bir pilot tanıdığımız oldu. <laughs> Alperen pilot. Pilotaj okuyor. Durum böyle. Şimdi ziyarete gideceğiz. Oradan çekerim. Hemen yapıştırıyoruz ama bizden önce gelmişler. Volkan yolda. Volkan yolda beni izliyorsa selam versin.
Daha çok
He. Ver ver. Volkan yolda. Bu da Emrah yolda. Kürşat yolda. Semih yolda. <laughs> Şimdi yola devam ediyoruz. Hop.
Yukarı aşağı.
Evet, Kürşat hocam yine iş başında. Drone uçuyor.
Nefes nefese uçamadım ben
<laughs> Nefes nefese. <laughs> Az önce bir rampa çıktık. Semih de şurada bekliyor.
Şurada yol ikiye ayrılıyor. Ne tarafa gideceğiz?
Biz sağa gideceğiz.
Aşağıya mı?
Sağ. Yok, sağ aşağıysa düz gideceğiz.
Sağ aşağı. Yukarı.
Bakayım.
Selvi Baba ziyaretine geldik. Semih ve Kürşat hocamla birlikte. Burası Alevi kardeşlerimizin türbesi. Daha çok onlar buraya geliyor. Fakat burası yıkıldı. Yıkmalarının sebebi de tekrar yapmalarıydı ama 2 senedir pek bir şey görmedik. Hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece taş gelmiş. Ve bu ağaç daha büyüktü. Ağaç da artık şimşek yıldırım mı vurdu ne olduysa tek kaldı. Buranın rakımı yaklaşık 1600 metre. Bizim köy zaten şura. Hemen şu dağ. Onun arkası ormanımızı görüyorsunuz. Öyle hakim bir zirve, tepe daha doğrusu. Hemen şu ileride işte ben çocukluk hayalim olan Haroğlu Dağı'nı görüyorsunuz. Haroğlu TRT vericisi. Buraya da kimle çıkmıştık? Semih'le birlikte çıkmıştık. <laughs>
Tünele de mağaraya da beraber inmiştik.
Ha işte Haroğlu'nun oradaki mağaraya da Kürşat hocam, ben ve Ömer inmiştik. Hatta ilk çıktığımızda telefonum düşmüştü, hatırlarsınız belki. Böyle güzel bir manzara. Şimdi biraz dinleneceğiz. Buradan aşağıya nereye ineceğiz? Sünköy'üne. Sünköy'ünden Cip, eğer yolu bulabilirsem. Yoksa Keban yolundan tekrar Elazığ yapacağız. Şimdilik bu kadar. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Teşekkür ediyoruz bizi buraya getirdiğin için. Yolda bizimle anılarını paylaştın.
Evet.
Çocukluğunda galiba buraya gelirmişsin. Onlardan biraz bahsetsen bence güzel olur.
Tabii burada kurban keserdik. Bakın şurada
Demir var orada.
demir var. Görüyorsunuz. Kurbanı oraya asardık. Bütün köylü gelirdik buraya. Neyle gelirdik? İşte eşeklerle gelirdik. Arabası olan o zamanlar işte amcamın, rahmetli amcamın kamyonu vardı. Bütün köylüyü toplardı. Gelirdi. Bir kısmı da yürüyerek gelirdi. Yani her sene muhakkak buraya gelirdik ama artık o kültür köyümüzde bitti. Artık gelmiyoruz. Zaten gelecek bir yer de kalmamış gördüğünüz gibi. Her yeri yıkmışlar. Maalesef. Şu ağacı da çekmedim ya komple. Şöyle ağacı da çekeyim.
Çekileyim mi?
Yok yok çekilme abi, niye çekilesin? Ziyaretten çıktık.
Yapabilirsen çok harika olur.
Aruzgan. Bizim bir rahmetli Fatma ablamız vardı. O oradaydı bahçesi. Aruzgan diyorlardı. Cabaruşağı köyü. Zaten ziyaret hemen şurada. Bakın az önce olduğumuz yerde burasıydı.
Bir ziyaret daha var galiba orada.
Tuhaf ağaç.
Tabii bir ziyaret daha var. Oranın ismini hatırlayamadım.
Hazır Baba yazıyor sanki.
Hızır Baba mıydı? Öyle bir şey.
Hazır hazır.
Hazır Baba.
Hazır yazıyor.
He.
Hazır yazıyor.
Oraya da başka zaman gideriz inşallah. Türbeleri geziyoruz. 10. <laughs>
Türbeleri.
Ziyaretten Piri'ye iniyoruz. Buradan bakalım yol bizi nereye çıkaracak. Buradan Tilek, Akmezra diye gideriz. Allah.
Yavaş git ya, yavaş git, yavaş git. Biraz frende biraz dur. Abi yaklaştı ya. Dursana abi Emrah.
<laughs> Oh!
Dursana.
Sünköy'ündeyiz. Sünköy'ünden çıkıyoruz daha doğrusu. Şimdi Keban yoluna bağlanacağız. Az önce köpek saldırdı. Ben önden gidiyordum. Bana saldırdı. <laughs> Bana saldırdı.
Döndü gidiyordu. Semih köpeği geçerken havladı.
<laughs>
Köpek saldırdı. Semih'in suçu.
Ve tekrar nereye geldik? Poyraz'a geldik. Şimdi Sün'ün çıkışı. Şu an Keban yoluna varmış bulunuyoruz. Evet, bakın arabalar gidiyor zaten. Artık bundan sonrasını çekmeyeceğim herhalde. Bir vedalaşırken çekerim. Öyle Osman abinin dükkanı orada, jandarmalar orada. Gidiyoruz. Vites sıkıntılı. Sünköy'ünden indik. Şimdi Baraj Gölü'ndeyiz. Görüyorsunuz zaten. Bu arkadan çıkıp çevir çevir iki görsünler. Şu karşı taraf da zaten mesire alanı. Öyle ileride gidiyoruz. Evet, yolumuz çok şey şimdi.
Kendi kendine içeri girdi.
65 kilometre geldik.
Ondan sonra asansör uğraştı.
Maalesef bisiklet <laughs> arıza yaptı.
Yalakalık yaptı ki koptu falan.
Neredeyiz? Harput bisikletteyiz.
Ben bunu söyledim oğlum dükkana gittim.
Şimdi bakıyorlar. Bakalım inşallah arızası büyük değildir.
Lan bura. Sana satmak yok dışarı.
Eğer göbek diş sıyırdıysa yeni bisiklet almak zorunda kalacağız.
Hadi erkeklik
Hıdır ustam, diğer ustalarım.
dışarı dedi sana sat.
Arıza bu. Diş sıyırmış. Plastik olduğu için görüyorsunuz.
Peki Ali senden abi.
Diş kalmamış. Şimdi metal olanı taktık. Sağ olsun ustalarım. <laughs> Hıdır ustam. Şimdi bisiklet bozuldu. Göbek. Ayna kol daha doğrusu. Orada dişli diş sıyırmış. Çok şükür ben kadroda sıyrık olur diye düşündüm. İnşallah olmaz. Biraz daha götürsün beni. Geldik. Eve geldik. Mecbur abim. Çok göz alıyor diyor. Işığım. <laughs> Neyse. Velhasılı kelam. 65 kilometre yolumuzu yaptık. Kazasız belasız evimize gidiyoruz. İnşallah az kaldı. Böyle akşam akşam 1000 liralık olduk. <laughs> Sağ olsunlar yaptılar ama. Hıdır Usta'ya teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Eyvallah.